Geldiniz. Bu videoyu açtıysan şimdi söylediklerimi dikkatle dinlemelisin. Çünkü dinlemezsen kaybetme ihtimalin çok yüksek. En önemli kural, gülmek kesinlikle yasak. Eğer gülersen kahkaha tuzağına yakalanırsın ve oyunu kaybedersin. Bugüne kadar izleyenlerin sadece yüzde biri hiç gülmedi. Sak. Eğer gülersen, ben asla gülmem diyorsan seni üç seviye bekliyor. Kolay, orta ve zor. Bu seviyelerde karşına gittikçe daha komik ve eğlenceli videolar çıkacak. Gülmemeye dayanabilecek misin? Dayanabileceğini düşünüyorsan hazırlan. Çünkü başlıyoruz. Durun durun. Hey hey hey, durun, ne yapıyorsunuz, kadın ağlıyor. Uzaya yollayacağım ilk roket için geri sayım başlıyor. üç, iki, bir, ha! Kanka seninki geliyor, doğal davran. Allah!
Mana, olha isso. Quando eu vi esse
Sağlam kalça ça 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 da ça ça ça. Anneciğim, yine mi o? Kaç kaç yemek yiyeceğiz derken totişten olacağız. İzleyenlerin sadece yüzde ellisi kolay seviyeyi gülmeden tamamlayabildi. Eğer sen de başardıysan videoyu beğenmeyi unutma. Anlaşılan gülmemeye kararlısın. Ama unutma, kararlılık tek başına yetmez. Çünkü orta seviyede çok daha komik videolar seni bekliyor. Bakalım yüz kaslarını oynatmadan dayanabilecek misin? Hazır olduğunu görüyorum. O zaman orta seviyeyi başlatıyorum. Hopidi hopidi hop. Anacım sıkıştım buyda. Bir yardım etsin. Bak şimdi babacık elindeki çorabı kaybedecek. üç, iki, bir, hop kayboldu. Hihihi, annemin uçay tekmesi komikti. Gülmemek kolay mı sandın, bir de dikkat testine gir. Bir önceki videodaki çocuğun tişörtünde hangi renkler vardı? Yorumlara yazmayı unutma. Akkoyun Taşımacılık gururla sunar. Benim başyapıtım tada tadam yürüyen inek Mona Lisa. Evet, limonatamız hazır. Tertemiz pipetimiz de geliyor. Ne güzel temizlemiştim.
Bakın nasıl şıppadak açıyorum. Tüh, kestaneyi çizdirdik. Orta seviyeyi de bitirdin, tebrikler. Buraya kadar gülmeden gelebilen sadece yüzde birlik bir kısım var. Eğer sen de o yüzde birin içindeysen yorumlara gülmedim yazmayı unutma. Yorumlara gülmedim yazdıysan demek ki kolay pes etmiyorsun. Ama dikkat et, işler şimdi çok daha zorlaşacak. Çünkü sırada gülmeden durmanın neredeyse imkansız olduğu zor seviye var. Hazırsan hızlıca başlıyoruz. Arı kovanına çomak sokacağım. Hmm. Hemen kapatmalıyım. Hay penceresine iyi. Kaldık mı böyle? Camdan labirent mi olur? Ben bunu tasarlayanın gelmişini geçmişini yedi. Hanım sen dur, ben ters takla denize gireceğim. Gecelerin korkulu rüyası. Geğirken adamım ben. Oha, çok güzel atladım, ben de atlayacağım. Oh, çok acıkmışım. Hemen karnımı doyurayım. Selam hakkım. Tüm seviyeleri bitirdin, tebrikler. Buraya kadar gülmeden gelebilenlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Peki ya sen gülmeden tamamlayabildin mi? Eğer gülmeden tamamladıysan abone ol ve kendini göster.